Almanya Başbakanı Merkel ve Sağlık Bakanı Spahn, ülkede 3. koronavirüs dalgasının kırıldığını açıklayarak hangi uyarılarda bulundu? Almanya'da aşı olan ve Covid-19 hastalığını atlatanlara kolaylıklar öngören düzenleme pazar günü yürürlüğe girdi. Avrupa İlaç Ajansı, Pfizer-BioNTech'in koronavirüs aşısının 12 ila 15 yaş grubu için kullanılmasına izin verecek. Peki ebeveynler bunu yaptırmaya ne kadar istekli? Sosyal Demokrat Parti'nin kongresinde Olaf Scholz'un başbakan adaylığı oy çokluğuyla kabul edildi. Almanya'da devlet memurlarına yönelik planlanan başörtüsü yasağı oy çokluğuyla kabul edildi. Almanya Dışişleri Bakanı Maas, Türkiye'ye silah satışlarında uygulanan kısıtlama hakkında neler söyledi? Almanya'da 2020 yılında aşırı sağcılar tarafından işlenen suçlar zirve yaptı. Avusturya'da Müslümanların Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı ya da diğer İslam ülkelerinden imam getirmeleri neden yasaklandı? Almanya'da iç savaş çıkarma planları yaptığı öne sürülen S grubu adlı aşırı sağcı örgüt hakkında yargılama süreci başladı. Almanya'nın başkenti Berlin'de binlerce kişi ülkedeki polis şiddetini ve ırkçılığı protesto etti. 16 kişilik gönüllü DİTİB heyeti, Ramazan yardım paketi ve Kur'an-ı Kerim dağıtmak üzere iki Afrika ülkesine gitti. Hepsi ve daha fazlası az sonra Kanal Avrupa ekranlarında.